Değerli misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Buradan sizlerin vasıtasıyla ilçeleri ve köyleriyle tüm Bitlis'e selamlarımı gönderiyorum. Cumhur İttifakı olarak Malazgirt Zaferimizin dokuz yüz elli ikinci yıl dönümünü idrak etmek üzere bugün Bitlis'in inşallah yarın da Muş'un misafiriyiz. Hem Anadolu'nun kapılarını bizlere açan bu muhteşem zaferi kutlayalım, hem de yapımı tamamlanan eserlerin toplu açılışını yapalım istedik. Bugün tek bir açılış töreniyle güncel rakamlarla toplam tutarı on iki buçuk milyar lirayı bulan kamu ve özel sektör yatırımlarını resmen hizmete alıyoruz. Bu yatırımlar arasında il özel idaremizden belediyelerimize, milli eğitimden müftülüğe, vakıflardan emniyete, karayollarından devlet su işlerine kadar tüm kurumlarımızın hizmet ve projeleri bulunuyor. Böylece kamu yatırımı olarak yetmiş beş kalem eser ve hizmeti bugün resmen Bitlis'imizin istifadesine sunmuş oluyoruz. Ayrıca Bitlis Organize Sanayi Bölgesi'nde üç bin kardeşimize istihdam oluşturan otuz dört firmamızın resmi açılışını yapıyoruz. Özel sektör açılışlarımız sadece bunlarla sınırlı değildir. Maşallah Bitlis kamu yatırımlarının yanı sıra özel sektör yatırımlarıyla da kendinden söz ettirmeye başladı. Son yıllarda özel sektörün şehrimize olan ilgisi giderek artıyor. Özellikle tekstil alanında Bitlis tüm bölgenin üretim merkezi haline geliyor. Toplam yatırım miktarı dört buçuk milyar lirayı geçen on iki üretim tesisimizi de bugün devreye alıyoruz. Bu fabrikalarımız sayesinde üç bin altı yüzden fazla kardeşimiz iş imkanına kavuşacaktır. Bu yatırımların da şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Şu an törenimizi gerçekleştirdiğimiz Eren Tekstil'i şirketimizin değerli yöneticilerini, siz kıymetli çalışanlarını canı gönülden tebrik ediyorum.
Devlet olarak bugüne kadar üreten, istihdam oluşturan herkese hiçbir ayrım yapmadan daima destek olduk. Türk ekonomisine katkı verenlere biz de tüm imkanlarımızla sahip çıktık. İş dünyamıza hep yeter ki siz üretin, yeter ki çalışın, yeter ki yatırım yapın, biz sizi asla yalnız bırakmayız. Bu sözümüzün gereğini her zaman yaptık. Yapmaya da devam edeceğiz. Türkiye'yi yatırım, istihdam, üretim, ihracat yoluyla büyütme hedefimizi inşallah adım adım hayata geçireceğiz. Açılışını yaptığımız milyarlarca liralık tesisler işte bu samimi çabalarımızın birer meyvesidir. Önümüzdeki dönemde bu fabrikalara ve yatırımlara yenileri eklenecektir. Kardeşlerim, biz kuru sıkı atmayız. Konuşurken icraatlarımızla konuşuruz. Bizim en önemli referans kaynağımız eserlerimiz ve erimizdir. Nasıl vatandaşlarımız arasında ayrım yapmıyorsak, illerimiz, bölgelerimiz arasında da asla ayrım yapmayız. İstanbul'a, Ankara'ya, İzmir'e hizmet götürürken Muş'u, Bitlis'i, Şırnak'ı ihmal etmiyoruz. Batı'da yaşayan vatandaşlarımız hangi imkanlardan faydalanıyorsa buradaki kardeşlerimizin de aynısına sahip olması için çalışıyoruz. Bu anlayışla son yirmi bir yılda Bitlis'e toplam kırk milyar lira tutarında kamu yatırımı yaptık. Eğitimde toplam iki bin altı yüz doksan adet yeni derslik inşa ettik. Bitlis Eren Üniversitesi'ni şehrimizde buluşturduk. iki bin dokuz yüz kişi kapasiteli yüksek öğrenim yurt binası açtık. Toplam on dokuz adet spor tesisi kazandırdık. Şehrimizdeki ihtiyaç sahibi vatandaşlarımız için son yirmi bir yılda toplam beş buçuk milyar lira kaynak kullandık. Sağlıkta toplamda bin iki yüz on yataklı on bir hastane dahil otuz altı sağlık tesisini hizmete sunduk. elli yataklı Adilcevaz Devlet Hastanesi dahil Bitlis'te inşa edeceğimiz on iki adet sağlık tesisimiz proje, ihale ve arsa tedarik aşamasında. TOKİ kanalıyla toplam dört bin altı yüz sekiz adet konutu tamamlayıp hak sahiplerine teslim ettik. üç yüz on konutun yapımı devam ediyor. Şehrimizde beş adet millet bahçesi projemiz bulunuyor. Bunlardan iki millet bahçesini hizmete sunduk.
Üç millet bahçesinin yapımı sürüyor. İnşallah seneye de hizmete açıyoruz. Kentsel dönüşümde üç yüz yirmi sekiz adet konut, dokuz yüz otuz sekiz adet iş yerinin dönüşümünü gerçekleştirdik. İktidara geldiğimizde şehrimizde atık su arıtma tesisi yokken bugün dört atık su arıtma tesisiyle hizmet veriyoruz. iki bin iki yılına kadar Bitlis'e on dokuz kilometre bölünmüş yol yapılmıştı. Biz bunu iki yüz seksen sekiz kilometre ilaveyle toplamda üç yüz yedi kilometreye ulaştırdık. Kuskunkıran Tüneli'ni, Buzlupınar Tüneli'ni, Sarıkonak Tüneli'ni, sekiz Ağustos Tüneli'ni ve sekiz Ağustos viyadüklerini inşa ettik. Bitlis çevre yolunu tamamladık. Aralarında çok önemli ulaştırma projelerinin olduğu diğer yatırımların çoğunu yıl sonuna kadar tamamlıyoruz. Tatvan çevre yolunu ise iki bin yirmi beşte sizlerin emrine vereceğiz. Bitlis il sınırları içindeki demir yollarını yeniledik. Sultan Alparslan ile İdrisi Bitlisi feribotlarını işletmeye aldık. Tatvan ve Van feribot iskelelerinin yenilenmesi çalışmalarımız devam ediyor. Bağlantı yollarını ise tamamladık. Adil Cevaz iskelesinin yapımı, Ahlat su sporları, deniz otobüsü yanaşma yeri yeni tamamladı. Bitlis'e bir baraj, iki gölet, beş sulama tesisi, bir hidroelektrik santrali, kırk beş taşkın koruma tesisi ve bir içme suyu tesisi olmak üzere toplam elli beş tesis inşa ettik. Hükümetlerimiz döneminde Bitlis'e toplam bir virgül iki milyar lira tarımsal destek sağladık. Yaptığımız sulama tesisleriyle toplam kırk bin dekar araziyi sulamaya açtık. Bitlis, Ahlat, Güroymak ve Tatvan'a doğalgaz arzını sağladık. Önümüzdeki dönemde Adilcevaz ve Hizan'a da doğalgaz arzı sağlamayı planladık. Aziz kardeşlerim, Bitlis'in de içinde yer aldığı bölgemiz terör tehdidinden kurtuldukça yeni yatırımlar gelecek, kalkınma hamlesi daha da hızlanacaktır. Bunun işaretlerini turizm başta olmak üzere pek çok alanda görüyoruz. Sadece ülkemizin diğer illerinden değil, dünyanın farklı köşelerinden insanlar artık buralara geliyor. Hiçbir korku, endişe yaşamadan bölgemizin güzelliklerini keşfediyor. Yatırımcılarımız yıllarca işsizlik sebebiyle göç veren illerimizde yeni fabrikalar, üretim tesisleri kuruyor. Bitlis'in organize sanayi bölgesinden çıkan ürünler pek çok farklı ülkede rafları süslüyor. Hep birlikte bu huzur ve güven ortamını korumamız şart. on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimleriyle Türkiye istikrar sürsün diyerek bu konudaki tavrını açık ve net bir şekilde ortaya koydu. Şimdi önümüzde otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak mahalli idareler seçimi var. Bitlis'in yerel seçimlerde tıpkı iki bin on dokuzdaki gibi geleceğine ve iradesine sahip çıkacağına ben yürekten inanıyorum. Son üç ayda şahit olduklarımız muhalefetin içler acısı perişan durumunu bir kez daha göstermiştir. Bunların ne ülkeyi yönetecek kapasitelerinin ne de böyle bir niyetlerinin olmadığı ortaya çıkmıştır. Kardeşlerim, ölmüş atı kamçılamanın kimseye bir faydası olmaz. Bunların kendi koltuklarını korumak, siyasi ikballerini kurtarmak dışında hiçbir gündemleri yoktur. Sorun varsa çözecek olan Cumhur İttifakı olarak biziz. Dertlerinize derman üretecek olan yine biziz. Türkiye yüzyılını inşa edecek olan yine biziz. Ülkemizi aydınlık yarınlara ulaştıracak olan da yine biziz. Son yirmi bir yılda her alanda bunu başardık. Bizden önce yapılanların kat be kat fazlasını ülkemize kazandırdık. Şimdi Rabbimin bizlere yar ve yardımcı olması niyazıyla şöyle bir ellerimizi kaldıralım. Hazır mıyız? Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız, kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu düşüncelerle sözlere son verirken bir kez daha açılışını yaptığımız eser, hizmet ve fabrikaların şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu eserleri şehrimize kazandıran herkesi tekrar tebrik ediyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyor ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, değerli konuklar, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bitlis'imizde yapımı tamamlanan eserlerin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecektir. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımızı, Sayın AK Parti Genel Başkan Vekillerimizi, Sayın Hüdapar Genel Başkanımızı, Sayın Demokratik Sol Parti Genel Başkanımızı, Sayın Büyük Birlik Partisi Genel Başkanımızı, Sayın Genel Başkan Yardımcılarımızı, Sayın Bakanlarımızı, Sayın Bitlis Valimizi, Bitlis Belediye Başkanımızı, Bitlis İl Başkanımızı ve Eren Holding Yönetim Kurulu Başkanı'nı sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen. Ve Sayın Diyanet İşleri Başkanımızı sahneye davet ediyoruz. Yüksek İstişare Kurulu üyelerimizi sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen. Eski Ulaştırma Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu'nu da sahneye davet ediyoruz. Buyurun lütfen. Değerli konuklar, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan öncelikle telekonferans bağlantısıyla Bitlis Organize Sanayi Bölgesi'ne bağlanacaktır. Karşımızda Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcımız Sayın Oruç Baba İnan, Sanayi Bölgeleri Genel Müdürü Sayın Fatih Turan olacaktır. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım. Sanayi Bölgeleri Sayın Fatih Turan olacaktır. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, açılışını yapmış olduğumuz bu güzel tesisleri devletimiz için, milletimiz için, bölgemiz için hayırlara vesile eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu tesislerde çalışacak kardeşlerimize hayırlı bol rızıklar ihsan eyle ya Rabbi. Kendilerini her türlü kazalardan, belalardan, afetlerden, felaketlerden muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu tesisleri yapan, inşa eden kardeşlerimizin bütün geçmişlerin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Kendilerine sıhhat, afiyet içerisinde daha nice güzel işler, nice güzel tesisler kurmalarını nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, devletimizi, milletimizi ilelebet payidar eyle. Kardeşliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle ya Rabbi. Devletimize, milletimize göz diken Dahili ve harici hainlere fırsat verme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şurada toplanmış ve duamıza amin diyen Müslüman kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Burada toplandığımız gibi mahşer günü sevgili Peygamberimizin Livaül Hamd isimli sancağı altında haşru cem eyle ya Rabbi. Kâfeye ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, hayırların fethi şerlerin defi için bu tesislerimizin Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun bir şekilde milletimize hizmet etmesi için, Allah rızası için El Fatiha.
Değerli kardeşlerim, evet, kamu özel işbirliğiyle Bitlis Organize Sanayi Bölgesi toplu açılış törenine geçiyoruz ve Bitlis Organize Sanayi Bölgesi'nde Oruç Baba İnan Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı, Fatih Turan Sanayi Bölgeleri Genel Müdürü, Nasrullah Tanglay Bitlis Belediye Başkanı, Furkan Seymen Bitlis Vali Yardımcısı. Bizleri duyuyor musunuz?
Furkan Seymen Bitlis Vali Yardımcısı. Bizleri duyuyor musunuz?
Sayın Cumhurbaşkanım, saygılarımla arz ederim.
İki Tatvan Sporcu Merkezi Enes Eminoğlu Gençlik ve Spor Bakan Yardımcısı, Safa Koçoğlu Gençlik ve Spor Bakan Yardımcısı, Remzi Demir Tatvan Kaymakamı, Mehmet Emin Geylani Tatvan Belediye Başkanı, Cemil Sayılgan AK Parti Tatvan İlçe Başkanı, Selahattin Ayyıldız Milliyetçi Hareket Partisi Tatvan İlçe Başkanı. Bizleri duyuyor musunuz?
Milliyetçi Hareket Partisi Tatvan İlçe Başkanı. Bizleri duyuyor musunuz?
Sayın Cumhurbaşkanım, buradayız.
Evet. Şimdi makaslar sizde. Kordela önünüzde. Bugünün hatırasına makaslar hediyemiz olacak. Şu anda Bitlis Eren Üniversitesi'nin kampüsünden sizleri izliyoruz, selamlıyoruz ve ya Allah, Bismillah diyoruz.
Selamlıyoruz ve ya Allah, Bismillah diyoruz.
Makaslar sizlerde kalıyor. Hazır mıyız? Ya Allah. Bismillah.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, değerli konuklar, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bitlis'te yapımı tamamlanan kamu ve özel yatırımları toplu açılış törenini kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş ve tüm eser ve projelerimizi siz saygıdeğer hemşehrilerimizin, Bitlis'imizin hizmetine sunmuştur. Hayırlı ve uğurlu olsun.